Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. İsmim Yağmur. Umarım hayatınızda her şey yolundadır. Bugün yine deste seçmeli bir açılım yapmak istiyorum. Açılımın konusu da sessizliğiniz aklınızdaki kişileri nasıl etkiliyor, ne düşünüyorlar olacak. Bunun için iki tane görselim var arkadaşlar. İlk görseli seçmek isteyenler bunu seçebilirler. Ve ikinci görseli seçmek isteyenler de bunu seçebilirsiniz. Seçtiğiniz görsele göre ben hemen ilk desteğiyle başlayacağım. Arkadaşlar bu arada şimdi YouTube'da abonelere özel video içerikleri üretmek istiyorum ve bununla ilgili de genel itibariyle hem tarotla ilgili hem astrolojiyle ilgili merak ettiğiniz konularla ilgili ben içerikler üreteceğim abonelere özel sayfalarda. Hem de biraz daha ilerleyen süreçlerde kendi haritalarınızla ilgili de bazı e, abonelere özel tabii ki kendi kişisel haritalarınızda da nelere dikkat etmeniz gerekiyor ufak tefek, tefek bilgilerle biraz daha geliştirmek istiyorum. Eğer bu konularla ilginiz, alakanız varsa dediğim gibi hem içerik üreteceğim bu anlamda hem de gerçekten astroloji ve tarot ilgisi olan arkadaşları da biraz daha eğitim içerikli videolarda paylaşmak istiyorum. Onun için dediğim gibi abone olmanız yeterli. Abonelere özel öyle içeriklerde üretmeyi planlıyorum arkadaşlar. İlgisi olan arkadaşlar katılabilirler. Hadi bakalım başlayalım. Hatta yine kendiniz de merak ettiğiniz şeyleri abonelere özel içerikleri hangi konularda, hangi neleri merak ediyorsanız arkadaşlar, astroloji, tarotla ilgili bunlarla ilgili de içerik paylaşacağım. Onu da söyleyeyim. Evet, hadi başlayalım. Sessizliğiniz aklınızdaki kişileri nasıl etkiliyor? Değnek dörtlüsüyle başladık. Kılıç üçlüsü. Tılsım şövalyesi. Adalet ve kupa dokuzlusu. İlişkisi olanlar için olabilir tabii ki. İlişkiniz varmış, vardır ama e, bu dönemler biraz daha uzaklaşmış olabilirsiniz. Ya da evlisinizdir ama yine evliliğinizde bazı sıkıntılar vardır ve uzaklaşılmıştır. E, her türlü ilişki tipi için aslında uzaklaştığınız, ayrıldığınız, ayrılmış olduğunuz kişiler için de tabii ki dinleyebilirsiniz. Bunları niyet alarak bakacağım. Kartlar çok attığı için almayacağım arkadaşlar. Sesim birazcık farklı geliyor olabilir. Üşütmüşüm. Boğazlarım ağrıyor. O yüzden de biraz farklı çıkıyorsa merak etmeyin. Hadi bakalım. Balık, Güneş, Selçuk Sassa, Asiranta ve Bahçeler. O kendisi direkt gösterdi bile. Başarı, salıverme, bütünlük, suçluluk duygusu, kaynak ve sabır kartı geldi.
Sevgi, aydınlanma ve tetikte olmak. Evet, hadi başlayalım arkadaşlar. Bakalım sessiz olan arkadaşlar. Bu durum aklınızdaki kişileri nasıl etkiliyorlarmış? Buna bakacağız. Bunun üzerine duracağız bugün. Şimdi burada e, arkadaşlar güneş kartı var, sevgi kartı var, adalet kartı, majör etkili kartlar var. Çok iyi. Tabii ki burada çok net bazı hikayeler de gördüm ben. Ama birçok kişi dinlediği için ve birçok ilişki tipine hitap ettiği için olabilen bütün ihtimalleri söylemeye çalışacağım arkadaşlar size. Şimdi burada e, öncelikle evli olan arkadaşlar varsa ve evliliğinde e, aileden birileri tarafından bir sıkıntı yaşandıysa, şimdi ilk ihtimal bunu söyleyeyim. E, burada hem Selçuk Sasa var hem de Asilanta var. Yani Selçuk Sasa'nın anlamlarından bir tanesi aslında çok e, cazibeli, hoş bir kadından bahseder. Ama bazen de ailenin istemediği gelin tarafından, yani gelin olarak da atlettirilebilir. Burada bir de Asilanta var. Yine aileden birisi yüzünden çift arasında sorunlar yaşanacak dedi kartlar. Yani şimdi ilk ihtimalle evliliğinizde aileden birisi yüzünden bazı sıkıntılar veya istenmediğiniz bazı durumlar yaşandığı için eşinizle aranıza sıkıntı girmiş olabilir. İlk ihtimal bunu söyleyeyim. İkinci ihtimal olarak da evli olmak zorunda değilsiniz tabii ki. Diyelim ki ilişkiniz vardı. Ama e, yine ilişkiniz olmasına rağmen ya bu aklınızdaki kişinin ailesi, ailesinden dolayı belki de sizi istemediler veya onlarla ilgili bazı sıkıntılar yaşanmış olabilir. Ve bununla alakalı bazı aksilikler ve yavaşlamalar veya siz belki de rest çekmiş olabilirsiniz. Bu da diğer ihtimal olarak gelsin. Şimdi burada ve diğer bir ihtimal de yine şunu da söyleyeyim. Diyelim ki ilişkiniz vardı ama bakın değnek dörtlüsü ve balık kartı gelmiş ve başarı. Yani bu ilişkinin aslında her iki tarafın da birbirini sevdiğini görüyorum ama işin belki de değnek dörtlüsü evlilikten de bahsedebilen bir karttır. Evlilikle ilgili veya ciddiyetle ilgili bazı konularda bu kişi gelgitli veya kararsız davrandığı için siz de e, bu kişiyi birazcık belki de kendinizden uzaklaştırmış olabilirsiniz. Ciddiyetsiz davranışlarından dolayı bu da diğer yorum olarak gelsin. Burada çünkü salıverme kartı var. Yani şunu söyleyeceğim genel itibariyle arkadaşlar, burada araya giren bazı kişilerin ilişkiye zarar verdiğinden bahsedebiliriz. Eğer ilişkiniz vardı ve bu kişinin kendi iş hayatında veya kendi sosyal çevresinde bir başka kadından dolayı veya bir erkekten dolayı tabii ki üçlü bir durum yaşandığını hissettiğiniz için belki de uzaklaştınız ve sessizliğe bürünmüş olabilirsiniz. Bu da diğer ihtimal olarak gelsin. Yani her halükarda burada bir kalp kırıklığı var ve bu kişi E, sessizliğin onu nasıl etkiliyor diye sorduğumda diyor ki ben onu seviyorum, onu çok özledim, onu görmek istiyorum, onunla olmak, onunla yaşamak, bütünleşmek de istiyorum. Hatta artık onunla gerçekten ciddiyete de gelmek istiyorum. Ama yapılan bazı haksız durumlardan dolayı adalet kartı çıkmış çünkü arkadaşlar burada Asiranta çok üzülen bir kadından da bahsedebilir. Ve zaten burada suçluluk duygusu var. Zaten sizin kalbinizi çok kırdığını ve çok net bunu biliyor arkadaşlar. Üzüldüğünüzü biliyor. Ve ben çok e, kendimi kötü hissediyorum. Çok suçluluk duyuyorum. Çünkü e, o aslında benim gerçekten ilişki yaşamak istediğim, bütünleşmek istediğim, onunlayken e, ona çok değer veriyordum. Bahçeler kartı gelmiş. Çok güzel bir değer kartı. Çok güzel bir ağaç resmedilmiş. Her iki tarafta da belki bu da sizin için bir şey ifade ediyordur arkadaşlar. E, değer verdiğini, emek verdiğinizi karşılıklı ve belki de bu kişi gerçekten bazı noktalarda sabır gösterdiğinizi düşünmüş. Ama bu kişi nedense kendi başarısı, kendi ailesi veya kendi önceliklerini düşünerek sizi e, kalbinizi kırmış, incitmiş, hatta araya başka insanları sokarak belki de sizin ciddi anlamda kendinizi değersiz, önemsiz hissetmenize sebebiyet vermiş. Ve burada adaletle beraber kendinin de belki ilahi adalet işlemiş ve bu kişinin de işleri ters gitmiş olabilir arkadaşlar. Ve gerçekten size karşı yaptığı bazı durumlardan dolayı kendisinin vicdanının rahat etmediğini görüyorum. Burada bir vicdan rahatsızlığı var. Bu da gelmiş. Ve diyor ki aydınlanma ve tetikte olmakla beraber bazı noktalarda bazı şeylerin farkına varması çok yavaş yavaş olmuş olabilir, geç olmuş olabilir ve şu anda sessizliğiniz o kişiyi nasıl etkiliyor dediğimde tetikte olma kartıyla beraber çok panik olabilir. Ne yapacağını bilemeyen bir halde olabilir. Belki de ilk defa sizden bu kadar uzun süre haber alamamış veya uzun süredir e, iletişiminizi kesmiş olabilirsiniz. Çok net tavır gösteriyor olabilirsiniz. Kırıldığınız ve incindiğiniz için arkadaşlar. Bu kişi de sizin gerçekten bu kişi artık tamamıyla hayatınızdan çıkarma ihtimalinizi düşünüp çok ciddi üzülüyor olabilir. Bu sessizliğiniz bu kişide böyle bir etki bırakmış. Artık beni görmek istemez, beni saldı bence diye de düşünüyor olabilir. Peki, hadi biraz daha destek versin bize kartlar. Tılsım onlusu geldim. Kılıç ası, kupa sekizlisi, değnek prensi ve değnek ası. Sessizliğiniz bu kişiyi nasıl etkiliyor dedim. Tılsım sekizlisi desteğinin altına çıktı. Arkadaşlar bu kişiyle aynı ortamda mısınız? Aynı iş ortamında olabilirsiniz. Olmak durumunda değilsiniz. Bu kişi kendisini işe de vermiş olabilir. Bazı parasal ve maddi konularda çok ciddi belki sizin, e, sizden ayrıldıktan sonra, enerjinizi çektikten sonra bu kişinin işleri ters gidiyor olabilir bu arada. Bunu da söyleyeyim.
Ben yanlış yaptım ya, ben biliyorum diyor en azından. Bu kişi kılıç asının sessizliğiniz bu kişide biraz da bazı noktalarda aydınlanmasına sebebiyet vermiş. Ve sizin gerçekten de istemeye istemeye arkanızı dönüp e, gitmek zorunda kaldığınızı düşünüyor. Ama bu kişi bu süreçte size karşı daha fazla heyecanlanıyor olabilir. Sizinle e, tensel bazı şeyler yaşamak istiyor olabilir veya size karşı çocuksu bir heyecanı dizginleyemiyor olabilir. Yani ben ona karşı heyecanım, tutkum, arzum hiç azalmadı aslında. Hem de daha da fazla arttı. Onu daha fazla görmek istiyorum. Daha fazla konuşmak istiyorum. Ama ne yapacağımı, bu süreci nasıl daha doğru ilerletebileceğimi bilemiyorum dediği bazı durumlar da var. Peki. Şimdi burayı bir kaldıralım. Peki olası gelecekte, yakın bir zaman için soracağım arkadaşlar. Çok uzun vadeli sormayı sevmem ben tarotta. Olası bir gelecekte sizinle alakalı ne yapmayı planlıyor? Bir de bunu soralım. Atan kartı alacağım. Tılsım sekizlisi geldi. Şeytan kartı geldi. Kılıç beşlisi. Değnek prensi. Ve kupa sekizlisi geldi. Yatağan, Attart, Selena, Tartaret ve İsfahan. Şimdi arkadaşlar Attart karakterim e, Katina'da gelebilecek aslında kadınlara yönelik en olumlu kartlardan bir tanesidir. İyi birisine bahseder. E, masum birisine bahseder. Ama şimdi üzerinde bir şeytan kartını gördünüz. Şimdi bu kişi tılsım sekizlisi ve yatan arkadaşlar sizin gerçekten aranıza giren bir üçüncü kişi olabilir. E, aldatma, aldatılma durumları yaşanmış olabilir. Ya da bu üçüncü kişiler belki de aileden birileri tarafından olmuş olabilir. Yani aranıza engeller konulmuş olabilir. Ama her halükarda burada şeytan enerjisi devam ettiği için ve yanındaki çıkan kılıç beşlisiyle beraber bu süreç neyse, yani siz bu kişiye neden sessiz kalmaya devam ettiniz, neden aranıza mesafe koyduğunuzun cevabını daha iyi biliyorsunuz. Eğer olası gelecekte ne olacak diye sorduğumda bu süreçler devam eder dedi. Ee, burada bunlar devam eder. Peki bu kişi değişir mi? Arkadaşlar şeytan ve kılıç beşlisi kartı var. Bakın yine kupa sekizlisi. Yani bu kişi değişmiyor ve siz eğer diyelim ki bu kişiyle bir şekilde sizi e, Değnek Prensi de geldi. Yani tutkusal hareketlerle geldi diyelim. Siz yine arkanıza dönüp gitmek zorunda kalırsınız. Bu kişinin tutumu değişmez. Hatta tılsım sekizi ve yatağınla beraber belki de bu kişiyle alakalı bazı durumları duyabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Birileri size haber gönderecek olabilir. Belki şu anda iki taraf da birbirine hiçbir şekilde haber alamıyorsa belki de bu kişinin bir ilişkisi olduğunu duyabilirsiniz. Eğer sizden ayrıldıktan sonra böyle bir durum da yaşanmış olabilir. Eğer diyelim ki mesela beraberdiniz ama bir şekilde bazı yanlışlar oldu, ayrıldınız ve bu kişinin hayatında başka insanlar olduğunu duydunuz gibi durumlarda yaşanabilir. Ama her halükarda ne olabilir diye sorduğumda bakın yine iki farklı kadın enerjisi geldi. Yani bu kişinin hayatında belki de şu anda birisi de olabilir gerçekten. Eğer yoksa bile e, siz neden uzaklaştığınız, neden sessizleştiğinizin cevabını daha iyi bilirsiniz. Eğer bu kişiyle tekrardan bir yola başvurursanız yine aynı döngüler, aynı süreçler yaşanır ve yine arkanıza dönüp e, gitmek durumunda kalabilirsiniz dedi kartlar. Biraz olumsuz geldi arkadaşlar ama gerçekten kartların söylediği şeyler de bunlar. Peki siz ne yapmalısınız? Size birkaç tane kart isteyelim tavsiye olarak. Sonra da açalım, sonlandıralım. Çok fazla kart düştü, almayacağım. Hadi bakalım. Peki siz ne yapmalısınız? Size tavsiye gelsin. Bakın size gelen tavsiye görüyor musunuz arkadaşlar? Bitti diyor kule. Kupa ikilisi. Ay. Kupa kraliçesi. Şimdi burada ilk kartımız kuleyle başladı arkadaşlar. Bu ilişki bit- bitti ve kupa ikilisi. Yani burada kupa kraliçesi formuyla geliyorsunuz arkadaşlar. Daha duygusal, daha, daha empat, daha fedakar, seven tarafta olabilirsiniz ki bu kişi de sizi sevmiş ama bakın hem kule hem ay iki majör kart gelmiş. Yani buradaki bu belirsizlikler, burada sizin belki de farkına varmadığınız ya da farkına vardığınız ilişkinin bitmesine sebebiyet olan durumlar neyse aile ilgili bilinçaltı korkuları olabilir, belirsizlik olabilir. Bunlar devam eder ve siz seven tarafta olurken incinen tarafta da olmaya devam edersiniz dedi. Peki size tavsiye sorduk. Size tavsiye gelsin dedik. Ne, ne, ne olabilir? Siz ne yapmalısınız? Bakın kule kartı. Net bir şekilde bitti. Bunu kabul etmelisiniz. Belirsizlikler olabilir hayatınızda. Bu kişi belki de sizin kafanızı karıştıracak bazı hamlelerde bulunabilir. Bu kişi sizi seviyor olabilir. Ama sadece sevgi yeterli mi? Bunu sorgulamanız lazım arkadaşlar. Tamam mı? Ama burada bazı şeylerin bitirme de, e, bitirmeniz de sizin hayrınıza olabilir dedi kartlar. Evet, bu desteğiyle ilgili yapacağım yorum bu şekildeydi arkadaşlar. Uyumlandıysanız yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma da abone olabilirsiniz diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Evet, ben şimdi burayı toparlayayım ve diğer görselle devam edelim. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu arada ikinci görseli seçen arkadaşlar, ismim Yağmur. Şimdi aklınızdaki kişilerin sizin sessizliğinizle ilgili ne düşündüğüne bakacağız arkadaşlar.
Bir önceki destede bahsetmiştim aslında. Abonelere özel hem astrolojiyle ilgili hem de tarotla ilgili bilgiler vermek istiyorum. Benim asıl alanım arkadaşlar astroloji ve ciddi uzun yıllardır bu işle ilgileniyorum. Sadece daha şu anda yeni yeni görünür olmaya başladım, öyle diyebilirim. Ve merak ettiğiniz çok fazla ilgili alakalı olduğunuzu biliyorum bu konulara. Bana da çok fazla geri dönüşler de oluyor. Özellikle Instagram'dan yazıyorsunuz. O yüzden de böyle bir şey yapmaya karar verdim. YouTube üzerinden büyük ihtimal yapacağım. TikTok'ta da kanalım var. Orada da yapmayı planlıyorum. E, Abonelere özel video içerikleri üreteceğim arkadaşlar. Ve bana e, hem kendi haritalarınızla ilgili e, bazı göstergelere bakacağız. E, sizinle alakalı hem tarotla ilgili eğitici videolarda paylaşmayı düşünüyorum. Dilerseniz aboneler e, bölümünde e, abone olup ondan sonra da o içeriklere erişebilirsiniz. Hadi başlayalım. Aşıklarla başladık. Aa, çok güzel geldi. Kupa Şövalyesi. Adalet. Kader Çarkı. Tılsım Altılısı. Çok güzel geldi burası. Hadi bakalım. İki kart birden geldi. Alalım. Ariman, Yakut, Sağ, Çiçekler ve Kale. Tamamlanma, katılım, sessizlik. Bakın sessizlik onu nasıl etkiliyor dedik. Sessizlik kartı geldi. Asi ve yük. Enerji, sorgulama, cehennemin kapıları. Hadi bakalım. Şimdi sessizliğiniz bu kişiyi nasıl etkiliyor? Sorumuz buydu arkadaşlar. Öncelikle bir şey söyleyeceğim burada. E, tabii farklı farklı birçok ilişki tipi için e, bakıyoruz bugün. E, ama tabii videoyu izleyen arkadaşların da e, çok farklı ilişki tiplerimiz olabilir arkadaşlar. O yüzden de her gördüğüm ihtimali söylemeye çalışacağım. Şimdi benim burada gözüme çarpan bir sağ karakteri var. Şimdi Katina'da sağ karakteri e, aslında yasak ilişkideki kişiden bahseder arkadaşlar. Hem de yasak ilişkide olduğunuz kişiden bahseder. Terk eden bir tarafta olduğunu söyleyebilir. E, ve bu kişinin tatlı dilli, etkileyici bir karakter olduğunu söyler ama dediğim gibi yani burada bir yasak ilişki durumu olabilir ve terk eden bir formdadır sağ formu. Ve bakın, bakın burada adalet kartı ve sessizlik kartı da çıktı. Şimdi E, aşıklar, Ariman ve tamamlanma. Arkadaşlar sessizliği bu kişi nasıl etkiliyor diye sorduk. Aşıklar kartı karşılıklı duygusal alışverişin olduğundan bahseder. Bu arada aşıkların bir diğer anlamı da gerçekten de yasak ilişki, yasak ilişki demeyelim ama aldatma, aldatılmayı da verebiliyor bu arada. E, o yüzden de burada şimdi bir Ariman kartını gördüğüm için hemen size şunu söyleyeyim. Dedi ki dengeyi iste, bu aşkı gizli tut, başın belaya girebilir, tutkulu bir buluşma ve cinsellik. Ve Yakut da bundan bahseder. Tutkudan çok, yani burada bu destede çok ciddi bir e, tutku var arkadaşlar. Çok ciddi bir tensellik var. E, tensel çekim olabilir, aranızda çok ciddi bir tutku olabilir. Ama burada ısrarla yasak ilişki, gizli tutulması gereken durumlardan söylediği için e, böyle bir ilişkiye başladınız ve bunun etraf tarafından duyulmamasını istediğiniz için gizli mi tuttunuz? Ama çok yoğun tutkular olduğu için kendinize engel olamayıp ilişkiye başlanıp daha sonrasında bu kişinin sizden uzaklaştığını veya sizi bıraktığını fark ettiğiniz noktada uzak, siz uzaklaşmış olabilirsiniz. Karşılıklı olabilir bu. Bir sessizlik gelmiş olabilir ama sonrasında asi ve yükle beraber belki de bu süreç sizi yıpratmış ve bu kişiye karşı şu anda sinirli ve öfkeli olabilirsiniz. Şimdi tabii burada birçok ilişki tipi dediğim gibi e, bakıyorum ama ilk gelen mesajlarda ısrarla gizlilik teması vurgulandığı için ben yasak bir durum olabilir gibi hissettim burada. Şimdi ne düşünüyor bu kişi? Bir defa aşıklar ve kupa şövalyesi geldi arkadaşlar. Tamam, bu kişi tatlı dilli birisi olabilir. Kendisini nasıl sevdireceğini çok iyi bilen birisi olabilir ama burada gerçekten duygular da işin içine karışmış. Belki bu kişi aradaki şeyin sadece tutkudan ibaret olduğunu düşünürken sonrasında sizin sessizliğiniz bu kişiyi nasıl etkiledi diye sorduğumda aşıklar ve kupa şövalyesiyle beraber duygusal olarak da etkilendiğinden de bahsediyor sizden. Ve sizin enerjinizi alamadığında kendisini daha kötü hisseden bir insan olabilir. Bir de burada adalet teması çıkmış. Şimdi adaletin üzerine seçmek istiyorum. Neyle ilgili bu adalet? Değnek üçlüsü geldi. Kılıç dörtlüsü neyle ilgili? Bir tane daha çekelim. Şeytan kartı geldi. Yani burada arkadaşlar adalet e, hayatında olan birisi vardı ve sizin de hayatınızda birisi vardı. Yasak bir üçlü bir durum mu oldu? Ya da e, sanki ben evet burada bunu hissediyorum arkadaşlar ya. Yani burada yanlış yapılan bazı durumlar var. Olmaması gerekiyormuş ama şeytanda da çok yüksek bir aşırılık vardır. Yani çok yüksek bir libido vardır, bir cinsellik vardır. Zaten Yakut ve Sağ kartı da geliyor. Burada sanki her iki tarafta bile isteye kendisine engel olamamış ve sonrasında bazı şeyler yaşanmış olabilir, bazı durumlar yaşanmış olabilir. Aranızda özel şeyler yaşamış olabilirsiniz. Ve sonrasında bunun böyle olmayacağını düşünüp bir şekilde belki bu kişi sizden uzaklaşmış olabilir ya da siz uzaklaşmış olabilirsiniz gibi çıktı kartlar. Ama şimdi diyor ki bu kişi kader çarkı ve çiçekler kartıyla beraber, yani sizin enerjinize çok fazla ihtiyaç duyan birisi ve sizin olmak bu kişiye çiçek açtıran bir enerji veriyor olabilir.
Hadi hatta bunu da okuyalım. Ee, sıkıntılarını çözmen için sevdiğin ve seni seven insanlardan destek alacaksın. Mutluluk, umut ve güzellik görünüyor. İyimserlik ve umut seni etkisi altına alacak. Her şey yoluna girecek dedim. Şimdi bu kişi her şeyin yoluna girmesini isteyen bir durumda olabilir. Ama burada bir asi kart da geldi arkadaşlar. Ee, ya siz bu kişiyi e, sessiz bırakarak bu kişi belki de çok öfkelenmiş olabilir size. Ya da siz bu kişi çok öfkelenmiş olabilirsiniz. Çünkü asi de sessizliğiniz bu kişiyi nasıl etkiliyor diye sordum. Belki sizden böyle bir tavır beklemiyordu. Bu tavrınız karşısında çok sinirlenmiş olabilir. Yani sessiz kalmanız tavrınız çok sinirlenmiş olabilir. Sizden haber alamıyor olmak çok bu kişiyi sinirlendiriyor da olabilir. Bu da diğer yorum olarak gelsin. Ama burada her halükarda taraflardan bazılarının e, sinirlendiği bazı noktalar olmuş. Şimdi burada tılsım altılısı, kale ve yük kartı da geldi. E, bu kişi diyor ki evet biz ikiniz de birbirinize belki bazı noktalarda yardımcı olabilirsiniz ama bu ilişkinin sağlam olabilmesi için bazı yüklerden kurtulunması gerekiyor. Yani bu yükler neymiş? Bu kişinin yük olarak gördüğü şey neymiş? Arkadaşlar bu kişi evli ve çocuğu mu var? Yani çocuk durumları da olabilir. Belki de yük olarak gördüğü veya sorumlulukları olduğu durumlar çocukları da olabilir. Bu da detay olarak gelsin. E, bu çocuk teması geldi. Eğer öyle bir şey yoksa da belki de bu kişinin e, yük olarak gördüğü şey, belki siz ciddi bir ilişki istiyorsunuz ama bu kişi istemiyor. Bu kişi biraz daha flörtleşme, yani flörtleşmek demeyelim ama hani evet tamam ilişkimiz olsun hop güzel ama ben işin ciddiyetine varmasını istemiyorum dediği bir noktada ya da çocuk sahibi olmak istemiyor olabilir. Evlenmeyi düşünmüyor olabilir. Bunlar bu kişiye çok fazla geliyor olabilir. Böyle bir şey de olabilir arkadaşlar. Bunları yük olarak görmüş olabilir. Peki. Şimdi olası gelecekte aranızda ne yaşanabilir? Yakın bir vadede sormak istiyorum. Uzun vadede sormak istemiyorum. Hadi bir onu soralım. Peki yakın bir vade için. İki kart geldi. Alacağım. Değnek ası, Joker, Adalet, Kılıç Yedilisi, Kupa Şövalyesi. Israrla adalet kartı geliyor arkadaşlar. Burada yanlış olan bazı durumlar yaşanmış.
Valide attı kendisini. Mezar, Gamhat, ev, anahtar ve güneş. Arkadaşlar bu ilişkinin olmaması için bazı engeller mi var? Çünkü e, valide kartı geldi, değnek asıyla beraber adalet kartı. Şimdi burada e, Joker ve mezar. Yani ilişkinin hiç başlamaması daha ya da başla, başladığı gibi bitmesi olası bir durum olabilir. Belki aranızda yine bir hadi bir görüşelim mi, buluşalım mı gibi bir durum olabilir ama bak e, ondan sonrasında hemen bir mezar kartı da var. Adalet, Gamhat, Kılıç Yedilisi. Ben bu kişinin size karşı bazı konularda yalan söyleyebileceğinizi, sizi manipüle edebileceğinizi görüyorum. Yakın bir süreçte de belki de bu kişiyle alakalı bazı gerçekleri öğrenebilirsiniz. Şimdi bu kişi adalet ve Gamhat karakteriyle geliyor. Yanlış yapan taraftaysa bu kişi arkadaşlar size karşı. Gamhat formuyla geldiği için bu kişinin enerjisi, tavrı değişmiyor. Yani bu kişi ilişkiye çok ciddi bakan birisi değil, evliliği düşünen birisi değil. Daha çok kendi e, keyfine, eğlencesine düşkün birisi olabilir. Çocuksu bir tarafı olabilir. Zaten Joker'le geliyor. Yani sorumsuz olan bir tarafta. Şimdi hem valide geldi, burada mezar kartı geldi. Zaten bu ilişkiyle alakalı belki de en başından beri olmamasını isteyen bazı kişiler olabilir. Bu kişinin ailesinden yana belki de bazı sıkıntılar olabilir. Sizi istemediğiniz bu kişinin annesidir, kayınvalidesi, pardon kayınvalidesi, annesi olabilir, kardeşi, ablası olabilir çevresinde. Ve siz bu kişinin bu tarafını daha da fazla belki de görünür olduğunu veya gamhat olduğunu, sorumsuz, ilişkiye ciddiyete bakmadığını, hatta bazı konularda size yalan söylediğini görebilirsiniz. Ama sonrasında bakın burada kupa şövalyesi ve güneş anahtar kartı da geliyor. Sanki bu kişi size duygusal bir hamleyle gelecek ve siz yüz yüze de görüşebilirsiniz güneş kartıyla beraber. Peki. Ama şimdi bu kişinin gamhat olduğunu unutmamanız lazım arkadaşlar. Size tavsiye istemek istiyorum. Peki. Diyelim ki bu kişi gerçekten sizi bir şekilde yanınıza geldi. Görüşmek istediğini söyledi. E sizin duygularınız var tabii ki. Peki siz nasıl bu kişiyi değerlendirmelisiniz? Siz nasıl davranmalısınız? Size de tavsiye olarak gelsin. Kupa Prensi, Tılsım Prensi, Kılıç Kralı, Kupa Beşlisi ve Değnek Sekizlisi. Arkadaşlar Kılıç Kralı formu geldi. Demek ki biraz daha akıllı ve mantıklı davranmak lazım. Yani duygusal. Şimdi bakın bu e, nasıl geliyor? Bu kişi Kupa Prensi ve Tılsım Prensi ile geliyor. Ya da siz nasıl davranmalısınız diye soruyorum. Demek ki bu kişi size Kupa Şövalyesi geliyorsa siz bu kişiye Kupa Prensi şeklinde hareket etmeniz lazım. Yani bu kişiye size bekleyin bir bakın size neler vaat edebiliyor. O vaat ettiği şeylerin bir tık altını vaat edebilirsiniz bu kişiye. Yani bu kişiden çok fazla büyük bir şey beklemeyin demek istiyorum. Yani o kişi size çok büyük adımlarla geldi. Siz önce bir bakın, bir mantıklı bir şekilde gözlemleyin bu kişiyi, bir değerlendirin. Prens şeklinde adım atabilirsiniz. Neden? Çünkü sonrasında yine üzülen tarafta olabilirsiniz arkadaşlar. Eğer bu kişi sizi bir şekilde Manipüle eder, gelir, e, çok büyük vaat, vaatlerle gelir ve sonrasında yapamadığını görürseniz bakın yine üzülen tarafta siz olursunuz. O yüzden de bence iyice konuşup akıllı ve mantıklı ve objektif bir şekilde olayları değerlendirmek ve onların o kişinin beklentisini de minimuma indirmek sizin daha fazla hayrınıza olabilir dedi kartlar. Evet, bu desteğiyle ilgili yapacağım yorum da bu şekildeydi arkadaşlar. Uyumlandıysanız yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz kanalımı takip edebilirsiniz. Bireysel danışmanlıklar için de Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.